Bu arada tabii tam tersine işler yapıyoruz pozitif anlamda. Savaştan kaçan Suriyeli ailelere yardım etmeye devam ediyoruz millet olarak. Bakın, ADIYAMANLILAR Vakfı ile Deniz Feneri Derneği'nin düzenlediği kampanya kapsamında 7'si İstanbul'dan olmak üzere tam 24 tırlık yardım konvoyu İdlib'e doğru yola çıktı.
İdlib'de yaşanan insanlık dramı ateşkesle bir nebze de olsa durdu. Ama Türkiye sınırında yaşam mücadelesi sürüyor. Türkiye bir kez daha mazlumların yanında. Sınırdaki Suriyeli ailelerin temel besin, barınma, giyim ve sağlık olanaklarına ihtiyaçları var. Türkiye'den her türlü yardım eli uzanıyor onlara. Şimdi de İnsanlık Ölmedi konvoyu Suriyeli savaş mağdurları için yolda. ADIYAMANLILAR Vakfı sınırda yaşanan bu insanlık dramına sessiz kalmadı. Tonlarca yardım malzemesi toplandı. 24 tırlık yardıma ulaşıldı. 7 tır İstanbul'dan, geri kalanlar da farklı illerden yola çıktı. İstanbul'da uğurlama töreni vardı.
Suriye'de yaşanan bu insanlık dramına seyirci kalanlar aslında zamanın, tarihin utangaçlığı içerisinde yaşıyorlar. O işbirlikçileri ve maddeden başka gözleri hiçbir şeyi görmeyen insanlara biz buradan sesleniyoruz. İnsanlık ölmedi çünkü Müslümanlar var.
Un, gıda kolisi, battaniye ve giyim malzemeleri kısa sürede bölgedeki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak.